Sevgili izleyenlerim, mutfakta bir heyecanla şöyle yayına girdik. Ön hazırlıkları yaptık. Baştan başlayalım. Efendim bugün yine güzel bir mangal hazırladım size. Özel ve güzel, farklı bir lezzet. Nedir o farklılığı nereden? Şimdi burada köfte var. Hazırladım köfteyi. Anlatacağım tariflerin içerisinde neler olduğunu ilerleyen dakikalarda. Daha sonra burada fileto yapılmış tavuk göğsü var. Onları hemen şöyle bir terbiye hazırlayayım. Terbiyenin içerisine bırakacağım. Ve ondan sonra orada beklerken daha sonra da ben başka işler hazırlayacağım sevgili izleyenlerim. Şimdi şöyle biraz pul biber, şöyle sıvı yağ bulunan bir kabın içerisinde birazcık tuz ilave ettikten sonra şöyle elimizi hiç karıştırmayalım. Bunun içerisine pul biber, birazcık da tuzumuz var, sıvı yağımız var. Burada efendim filoto yapmış oldum. Daha sonra bunları doya doya anlatacağım. Filoto yapmış oldum. Şöyle tavuk göğsü var, kemiksiz olmak kaydıyla. Bunları şöyle bir bırakalım. İçerisinde lezzetler hepsi birbirlerine karışsın. Homojen bir kıvama gelsin ve daha sonra da bunları güzel güzel hazırlayacağım. Evet, burada domatesimiz var. Efendim acı olmayan biberimiz var, köylü biberimiz var. Bunları tabii ki sırayla hazırlayacağız. Şu da şöyle kalsın, bu da burada kalsın. Gelelim buradaki köftemize. Köftemizi hazırlamadan evvel şöyle bir mangalımızı hazırlayalım. Efendim biraz gaz verelim. Açtık. Yanıyor şimdi. Burasına su doldurduk. Çaydanlık bölümüne, haznesine ve bıraktık mangalımızı yerine. Şimdi yağların toplanacağı efendim kısma da su dolduralım. Çünkü eriyen yağlar oraya geçecek. Odanızda koku, mutfağınızda koku olmaması için sevgili izleyenlerim burayı hazırladık. Bura hazır vaziyette beklerken biz de öbür tarafta işlerimizi halledeceğiz inşallah. Şimdi burada tabii ki biliyorsunuz burada yarım tavuk göğsü var. Onları filotu olarak hazırladık. Burada 600 gram köfte var. Bu köfteyi nasıl hazırladık? Oradan yola çıkalım sevgili izleyenlerim. Neler var onun içerisinde? Hangi malzemeler var? Şimdi 600 gram dana ve kuzu karışımı kıyma var onun içerisinde. Üzerine evvela kıymayı ilave etmeden yoğuracağım kabın içerisine bir adet yumurta, bir çay bardağı su, 2 kaşık galeta, bir çay kaşığı karabiber, bir çorba kaşığı tuz ilave ettikten sonra onları iyice harmanlıyorum ve daha sonra kıymayı katıyorsunuz. Öyle yoğur babam yoğur, yoğur babam yoğur yapıyorsunuz. Onu da yaptık. Efendime söyleyeyim, şunu alayım buradan şöyle tahtayı, daha sonra lazım olacak. Yoğurduktan sonra efendim bunu buzdolabında dinlendiriyorsunuz. Dinlendirdikten sonra da sevgili izleyenlerim daha sonra da bunu efendim Yapacağınız tabii ki köftelerden küçük olması gerekiyor. Köftelerden küçük parçalara ayırıyorsunuz. İki avucunuzun içerisinde şöyle yuvarlıyorsunuz. Yuvarladıktan sonra şekil bu. Şimdi burada yapmış olduğumuz efendim bir tane fileto göğüs var. Bakın şimdi bunu da şöyle ekrana getiriyorum sevgili izleyenlerim. Uzun uzun şerit halinde kesilmiş. Şerit halinde kesilmiş bu tavuk göğsü. Şöyle bırakalım. Efendime söyleyeyim. Bunu bıraktıktan sonra bakın burada bir tane köfte alıyorsunuz. Bir köfte şöyle bir köfteyi buradan aldıktan sonra bakın şöyle köfteyle efendim eti batırıyorsunuz. Şöyle bırakıyorsunuz. Bunların hepsini aynı şekilde hazırlayacaksınız. Hazırladıktan sonra da bunları efendim şişe diziyorsunuz ve bunları mangalda güzel güzel pişireceğiz. Pişirdikten sonra da efendim afiyetle tabii ki servis edeceğiz sevgili izleyenlerim. Bu uçlardan bunları batırırsanız, uçlardan batırırsanız daha iyi netice alırsınız. Şöyle ve bunları hazırlayıp böyle hazırladıktan sonra da bunları gördüğünüz gibi bir şişe 5 adet takıyoruz. Bir şişe 5 adet takıyoruz. Bunlar sağa sola düşebilirler ama pişmeye başladıktan sonra mangal üzerine koyduktan sonra bunlar düzelirler sevgili izleyenlerim. 4 tane de bırakabilirsiniz. 5 tane de dizebilirsiniz. 4 tane 4 tane dizelim. Daha düzgün olsun. Sebebi de sevgili izleyenlerim bunu biraz daha kısalım. Şöyle 4 tane 4 tane dizersek efendime söyleyeyim bunları da hazırlamış oluruz. Şöyle evvela bunları bir hazırlayalım. Daha sonra da takır takır bunları efendim köftede dizmiş olalım. Şimdi neler vardı neler yoktu bunların içerisinde sevgili izleyenlerim şöyle hazırlayalım. Biz burada şunları da hazırlıyoruz. Daha sonra kalan bir kısmını da yine tavuk göğsümüz var ama biraz eksik hazırladık burada. Sadece ben size köftenin nasıl yapıldığını ekrana getireyim ve ondan sonra da onları da başka tarz köfte hazırlayacağım. Hepsini birden farklı farklı köfteler yaptıktan sonra sevgili izleyenlerim bunları tabii ki siz de mutfağınızda aynı şekilde lezzetleri bir arada buluşturduğunuz zaman farklı lezzetleri daha bir harmoni lezzet çıkarmış olursunuz. Burada şunu da halledelim ve bunları şimdi şişlere dizeceğiz ve ondan sonra bunları dizdikten sonra da sevgili izleyenlerim evet şöyle bakın ön hazırlık olarak hazırladıktan sonra 4 adet 4 adet bunları şişlere diziyorsunuz. Şişlere dizdikten sonra da şöyle mangalın üzerine bırakalım. Efendime söyleyeyim. Bunlar burada çok mu açmışız biz bunun altını?
Biraz çok gibi geldi bana. Ve ondan sonra bunları da hazırlayalım sevgili izleyenlerim. Daha sonra da öteki köfteleri de şiş köfte olarak hazırlayacağız. Onları da efendime söyleyeyim yine aynı mangalımızda pişireceğiz. Pişirdikten sonra da güzel güzel servis edeceğiz sevgili izleyenlerim. Şunu da şöyle, evet biraz aralıklı olursa zaten bir tarafı piştikten sonra öbür tarafı sorun olmadan çevirebilirsiniz böyle sevgili izleyenlerim. Çünkü et ve tavuk göğsü biraz sertleştikten sonra, piştikten sonra rahat rahat çevirme imkanına sahipsiniz. Şimdi bunları hazırladık. Bu tarz bir köfte ama öbürü tabii ki şiş köfte olarak hazırlıyorsunuz sevgili izleyenlerim. Şöyle yine aralıklı olmak kaydıyla bunları şöyle şişlere diziyorsunuz. 4 tane 5 tane ve dizdikten sonra da bunları efendim yine aynı mangalda pişiriyorsunuz. İsterseniz o tarzda bir köfte hazırlayabilirsiniz. İsterseniz bu köfteyi efendime söyleyeyim hazırladıktan sonra böyle şişlere takabilirsiniz. Ve şiş köfte olarak bunları tabii ki servis edebilirsiniz. Her zaman olduğu gibi söylerim püf noktaları, bir köfteye bir malzemeye ne kullanıyorsam onları söylerim. Siz de ona göre aynı malzemeyi kullanmış olmanız gerekiyor sevgili izleyenlerim. Başka herhangi bir şey yok. Ona şunu kullandık. Yani ben işte <clears throat> izleyicimiz oradan bunun lezzetinin nasıl olduğunu bilmiyor. Onun için ben buna başka bir şey, hayır öyle bir şey yok. Burada pişirdiğim, yapmış olduğum tariflerde efendim ne varsa aynısını tabii ki sizlere sunmuş oluyorum sevgili izleyenlerim. Şöyle bırakalım bunları. Çok mu kıstık biz? Ne yaptık? Kısmayı bırak. Ben öyle bir iş yapmışım ki yani hatanın büyüğünü yapmışım. Birden kısmışım. Yani olacak şey mi Caner bu işler? Olmayacak şeyler. Tabii ki hemen <coughs> şöyle alalım sevgili izleyenlerim. Hemen alalım şöyle. Kısmışım. Şunu şöyle biraz açayım. Evet, çakmağı çakalım. Tamam. Yaktık çakmağı şak, çırağımı yandırmamışım. Yar için papuç almışım. Yarını tekini yolda salmışım. Tamam. Hallettik. Olur böyle şeyler. Olur böyle şeyler. Tamamdır. Şimdi sırada burada köfte var. Bu köfteyi de yani buradaki malzemelerimizi de alalım. Bu malzemeleri de aldıktan sonra şişlere saplıyorsunuz. Bunun yanında efendim biz piyaz dediğimiz soğan hazırlayacağım. Tabii ki sizler de evinizde soğanı doğrarken nizami bir şekilde doğrayıp içerisine biraz pul biber, biraz tuz, biraz sumak ilave ederseniz sevgili izleyenlerim çok lezzetli bir garnitür hazırlamış olursunuz.
Bazı yörelerde o garnitürü efendim tek olarak da böyle ekmek arasını birazcık da domatesle onları doldurabiliyorlar. Ve ondan sonra da besleyici bir özelliği olduğu için soğanın efendim kavurarak ekmek arası o tarzda nasıl isterseniz yiyebilirsiniz. Şunları ben bir alayım. Efendim burada yani yapmış oldum. İki şekilde bu köfteyi pişirebilirsiniz dedik. Orada da yemeğimiz hazır. Hazırlanıyor. Şunu şöyle biraz ortaya alalım. Evet, çok öyle avuta gitti vaziyette. Bunu oh, evet durum böyle. Sevgili Caner'im, şunları bir pişirelim. Ondan sonra da sırayla bakalım neler olacak. Şimdi buradaki köfteleri de çeviriyorsunuz. Şiş köfteleri de bunlar da pişerken buradaki domateslerimiz var, biberlerimiz var. Onları da hazırlayalım. Onlar da yavaş yavaş şöyle yedek olarak kalsınlar. Bunları da bir taraftan hemen ocağın üzerine efendime söyleyeyim atacağız. Mangalımızda bunları da pişireceğiz. Hepsini pişirdikten sonra da tabii ki servise gelecek sıra. Sıra gelecek servise. Domatesler var burada. Efendim onları da hazırlayacağız. Burada bir tane köftemiz daha var. Onu da alalım. Şöyle onu da düzelteceğim. Şöyle kalsın. Bir şey olmaz. O kadar çatlak su kaçırmaz. Şimdi elime bir de eldiven tak. Onu yap, bunu yap Caner'cim. Allah Allah. Evet. Şimdi oh, lezzete bak. Bu güzelim lezzetleri sevgili izleyenlerim isterseniz o şekilde hazırlayabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Burada canlı canlı ben bunları sizlere sürekli hatırlatıyorum sevgili izleyenlerim. Bunları yaparken tabii ki dikkat edeceğiniz ocağınızın ısısı mangalda çok önemlidir. Çok harlı olduğu zaman yakabilirsiniz. Çok düşük olduğu zaman da, ısısı düşük olduğu zaman da ne olur? Bu sefer de sevgili izleyenler efendime söyleyeyim eti kurutursunuz. Kuruyan etin lezzeti kaybolmuş olur. Alalım şurası. Evet, şimdi köftelerin son durumları nedir? Pişmeye başladılar köfteler. Oh, oh, oh. Evet, şöyle biraz kenardan kenardan sevgili izleyenlerim şu uçları da pişirelim. Şöyle, evet, durum bu. Bu pişerken biz de diğer işlerimizi yapacağız. Ne var? Şurada biberler var. Şu biberleri de ocağın üzerine bırakalım.
Burada elimizin altını boşaltmış olalım. Daha sonra köfteler var. Atacağız köfteler. Acele etmeyin çocuklar. Hiç acele etmeyin. Domatesler var. Efendime söyleyeyim. Domatesleri de şöyle keselim ortadan. Ve bu domatesleri de ortadan ikiye kestikten sonra lira şeklinde bunları da mangalda pişireceğiz. Bunları tabii ki böyle güzel güzel siz de pişirebilirsiniz. Aynı kurallarda aynı işlemleri sizler de yapabilirsiniz. Yapamayacağınız bir iş değil bu. Bu neden? İşte dur dönüyor. Ha şöyle. Çünkü burada sizlerin yapamayacağı, bulamayacağı bir malzemeyle ben yemek tarifi yapmıyorum. Buradaki bulunan malzeme tamamen mutfağınızda ve kendi bakkalımızda, kendi efendim imal etmiş olduğumuz, yani mutfağımızda bulunan, Anadolu'da tabii kışlıklar yapılır. Bu kışlıklar yapıldığı zaman da efendime söyleyeyim içerisine bu kışlıklar dün Bolu'da bir yangın çıkmıştı. Buradan geçmiş olsun diyorum. Bütün insanlar diyor ki yapmış olduğumuz kışlıklarımız bile yandı. Yani çünkü sonbaharda bunları hazırlıyorlar sevgili izleyenlerim. Ne kadar varsa işte buğdayları, arpayları, unları, tarhanaları, erişteleri, bu tür şeyleri sonbaharda hazırlıyorlar. Tabii ki tarladan alınan mahsullerden sonra turşuları efendim bu tarzda bütün konservelerini falan herkes sonbaharda hazırlar bunları. Onun için dün hepsini orada söylüyorlardı. Allah yardımcıları olsun. Kolay bir iş değil. Yangın bir afettir. Herkese geçmiş olsun diyorum sevgili izleyenlerim. Caner sen oradan galiba göremiyorsun da istersen de görme. Yani buradaki bu güzel <clears throat> yani bu köfteyi ayrı bir işlem yapacağım. Ayrı bir servis edeceğim. İstersen şöyle şunları da alalım. Birkaç tane de biberimiz pişsin. Bu biberler piştikten sonra tekrar bunun üzerine efendim öteki köftelerden de ilave edeceğiz. Elimizin altındaki fazlalıkları toparlıyoruz. Biberleri bir bu turda pişiriyorum. Yanına da birkaç tane domates koyacağım ve daha sonra efendime söyleyeyim onun etrafına yine bunlar piştikten sonra da son bir servis köfte var. Onları da bırakacağız. Şöyle bunlar pişerken şöyle evet o pişerken biz de buraları toparladık.
Of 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 of, evet. Bunlardan da acı var. Bu da acı kokuyor Caner. Şöyle şunları da pişirdikten sonra sevgili izleyenlerim şöyle merkeze alalım. Kenardalardı. Bunları da pişiriyorsunuz. Bunlar da pişsin. Bakalım ondan sonra neler olacak. Evet efendim, evet, evet, evet. Gördüğünüz gibi efendim köftelerimizin son partiyi de mangalımızın üzerine bıraktık. Bu arada yemeğimiz de hazır. Bütün malzeme burada. Şöyle şunu alalım. Efendim soğanımızın köftemizi de hazırlayalım. Onlar da ocaktan aldıktan sonra şöyle kenarlarına soğanımızı bırakalım. Evet, soğanı bıraktıktan sonra da bunun etrafına şöyle bir hazırlık ve daha sonra domateslerimizi şöyle alalım. Ortalığı biraz toparladık. Domateslerimizi de sevgili izleyenlerim şöyle bırakalım. Şunların uçlarına şöyle şurada kalsın. Yine devam edeceğiz. Çünkü şurada yemeğimizin altını da kapatalım. Efendim yine geldik bir programın sonuna. Sürçülisan ettiysek affola. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Hoş kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah yarın görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık efendim.